Merhabalar, Serhat Yabancı ben. Gündemimiz çok yoğun. Kapımızda kocaman bir koronavirüsü var. Aslında sadece bizim değil, bütün dünyayı saran bir virüs ve herkesin tedirgin olduğu bir konu. Hal böyle olunca da birçok alana nüfus etmeye başlıyor. Ruh sağlığımıza, beden sağlığımıza, ekonomimize, gündelik yaşamımızın her alanına nüfus ediyor. Ben burada aile içi ilişkiler konusunda bu virüsle baş etme ve bu konuda neler yapabileceğimizi anlatmak istiyorum. Bir de ebeveyn çocuk ilişkisi konusunda bahsetmek istiyorum. Şimdi karı koca ilişkisine baktığımız zaman toplum olarak sürekli çalışan bir e, bireylerin oluşturduğu bir çekirdek yapıya doğru gittiğimiz için böyle durumlarda eşlerin istemsiz olarak da mecburiyetten birbiriyle daha çok zaman geçirme ortamları ve şartları oluşuyor. Bu durum bir yandan aslında ilişkiyi güçlendirmek, yani karı koca arasındaki ilişkiyi, o romantik ilişkiyi güçlendirmek için iyi bir fırsata dönüşebilirken yanlış yönetimler veya bazı mevcut sorunların ortaya çıkması nedeniyle de tam tersine e, bitme veya daha büyük çatışmalara neden olabilir. Uzun dönem birbiriyle yüzleşmeyen veya uzun dönem birbiriyle sorunlarını çözmeyen insanlar aynı ortamda birbiriyle daha fazla görüşmek zorunda kaldığında bu sorunların ortaya çıkmasıyla yüzleşmeye başlıyorlar. Karantina süresi biten Çin'de karantina süresi bittikten sonra insanların boşanma başvurularında bir önceki yıla oranla neredeyse on kat bir artış olduğu gözlemlenmiştir. Bu bize neyi gösteriyor? Eğer ilişkimiz iyi gitmiyorsa, eğer evlilikle ilgili sorun yaşıyorsak bu tip kriz dönemlerini daha zor atlatıyoruz. Zaten evliliklerde en büyük kriz dönemlerine baktığımız zaman işte çocuğun doğumu, çocuğun okula başlaması, iflas süreçleri, işte e, hastalık süreçleri, çocuğun evden ayrılması gibi o kriz dönemlerinden biri de bu aslında. Bu çünkü hem fiziksel olarak hem e, hastalık olarak hem de ekonomik olarak bizi ve evliliği krize sürükleyen veya krizi ortamı yaratan bir durum olarak tanımlanabiliyor. Peki bu dönemde neler yapmalıyız? Aslında sadece bunun olumsuz etkilerinden bahsetmeyelim. Bence burada çok güzel bir fırsata dönüştürülebilecek bir alan da görülebilir. Nedir o? Eşlerin mesela duygusal yoğunluklarını arttırmaları için müthiş bir fırsattır aslında. İstem, istemsiz olarak istemeden o kadar çok baş başa kalacağınız bir zaman oluyor ki bütün gün evdesiniz ister istemez. Bu, bu büyük bir fırsat olabilir. Duygularımızı yoğunlaştırmak için illaki sevgililer günü, ev, evlilik yıl dönümümüzü falan beklememize gerek yok. Çünkü bu dönemlerdeki o duygusal yoğunluklar daha kısa sürebiliyor. İşte bu durumu fırsata çevirmek için birbirimize hissettiğimiz duyguları ifade etmek, bunları aktarmak iyi bir fırsata dönüşebilir. İkinci nokta, e, evliliğimizdeki sorunları eğer konuşma fırsatımız varsa ve o kanalı oluşturmuşsak bunları da konuş, konuşabiliriz. Bazı şeylerle yüzleşmek de hiç de kötü bir şey değil. Önemli olan çözüm odaklı olmak. Neden ve niyeye takılmak yerine bunu nasıl çözeriz? Hani nasıl sorusuna odaklanmaktır. Kriz dönemlerinde aslında romantizmi arttırmak, cinselliği arttırmak, beraber Bir şeyler yapmak ilişkiyi güçlendirir. Fakat dediğimiz gibi ilişkide sorunlar ve sıkıntılar varsa, bazı yüzleşmeler eksikse bu kriz dönemleri, yani işte koronavirüsünün getirdiği ister istemez evden çıkmama, evinde kal e, durumu daha da olumsuz bir noktaya bizi sürükleyebilir. Bu dönemde neler yapılmalı ondan biraz bahsetmek istiyorum. Birincisi, kesinlikle hiçbir radikal karar almamamız gerekiyor. Bunlar neler olabilir? İşte boşanma kararı, flört dönemindeyseniz evlilik kararı, e, evi taşıma, işten ayrılma, yeni bir iş kurma, bu ve buna benzeyen radikal kararlardan bu süreç bitene kadar uzak durmamız gerekiyor. Çünkü bu süreçte biz çok sağlıklı düşünebilme potansiyeline sahip olmayabiliriz. Krizin getirdiği motivasyonla işte şehir değiştirme, iş değiştirme, yeni iş kurma, evlenme, boşanma ister istemez yeterince sorgulanmayan kararlar almamıza neden olabilir. Sağlıklı düşünebilmemiz için şartların da ortamın da yeterince sağlıklı olması gerekiyor. Bir diğer nokta, bu dönemlerde mesela çocuk yapmayla ilgili tercihlerin çok arttığını görüyoruz. Dikkat ederseniz e, bazı e, kültürlerde kriz yönetimlerinde en çok başvurulan yöntemlerden biri de çocuk doğurmak. Özellikle Orta Doğu kültüründe bunu çok daha net görebiliyoruz. Mesela şeyi fark etmenizi fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. E, Çin'de mesela bu krizi yönetirken boşanmalar artıyor. Ama mesela bir Suriye krizinde çocuk doğurmalar artıyor. Yani her ikisinde de aslında sağlıksız yürütülen bir dönem var. İnsanlar e, mevcut sistemi sorguluyorlar ve oradan bir çözüm üretmeye çalışıyorlar. Burada da şunu öneriyorum aslında. Kriz dönemleri atlatılmadan radikal adımların hiçbir şekilde adım, atılmaması gerekiyor. Evlilik olsun, boşanma olsun, çocuk yapma olsun, iş kurma olsun, işten istifa etme olsun, evi taşıma olsun. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu radikal kararların dışında eşimizle baş başa geçireceğimiz zamanı çok güzel bir fırsata çevirebiliriz. Beraber yapılacak etkinlikler bunlardan biri. Ev içerisinde birbiriyle yardımlaşmak bunlardan biri. Yine bahsettiğim gibi duygusal anlamda duygusal e, depoyu doldurmak bunlardan biri. Bunlar uzun vadede müthiş kalıcı etkiler yaratabilir. Ki buna benzer hikayeleri dinlediğim danışanlarımdan şunu duymuşumdur. Hocam biz şöyle X bir dönem geçirdik. İşte bu bir sağlık sorunu olabilir, bir ekonomik dönem olabilir. O günden sonra bizim ilişkimizde müthiş bir kalite artışı oldu. Öyle bir dayanışma yaşadık ki o da o olaydan sonra kendi aramızdaki ego savaşlarını, çatışmaları ne kadar büyüttüğümüzü fark ettik. Aslında e, gözümüzde büyüttüğümüz sorunların ne kadar küçük olduğunu gördük. İşte böyle bir dönemde olabilirsiniz aslında şu an farkında olmadan. O kadar küçük şeylerden dolayı tartışan, ego savaşı yapan, güç savaşına düşen çiftlerin böyle kriz dönemlerinde ya aslında bizim evliliğimiz çok iyi gidiyormuş, her şey çok iyiymiş, biz çok büyütüyoruz gibi düşüncelere kapıldığını da görebiliyoruz.
Temelde şunu görmemiz gerekiyor aslında. İlişkimizde sorunsuzluk beklentisi bizim her küçük sorunu daha yoğun hissetmemize neden olur. Aslında sağlıklı ve mutlu ilişki sorunsuz ilişki demek değildir. Sağlıklı ve mutlu bir ilişki sorunlar olacak ama biz bu sorunları çözmeye e, yeterli donanıma sahip olacağız. Yani mutlu çiftler sorunu olmayan çiftler değildir. Mutlu çiftler sorun çözmeyi beceren çiftler olarak tanımlanır. İşte kriz dönemlerinde de bu sorunları çözmek evliliğin aslında e, becerisini ortaya koyuyor. Problemleri çözemiyorsunuz diye bunun karşılığı da boşanmak değildir. Elbette boşanmak da boşanmamak da kişisel bir tercihtir ama gereken o çabayı göstermek, gereken o yöntemleri denedikten sonra bu noktaya varmak daha sağlıklı karar almamızı, geriye dönük keşkelerimizin ve pişmanlıklarımızın da olmamasını sağlar bize. E, paylaşımların artmasıyla ilgili e, ilişkimizi güçlendiriyoruz. İster istemez bu da ilişkideki o duygusal, cinsel uyum noktalarını daha da artırmış olacaktır. Bu kriz dönemlerinde aslında baktığımız zaman e, sadece karı koca ile ilgili değil, aynı zamanda ebeveynlerin çocuklarla olan ilişkileri de çok güzel bir fırsata dönüştürebilir. Malum artık anne ve babanın çoğunlukla daha çok çalıştığı bir dönemdeyiz. Çekirdek ailenin e, genel toplumun yüzde seksen iki seksen üç oranına vardığı bir dönemdeyiz. Böyle olunca da ebeveynlerin çocukla zaman geçirme oranı oldukça az. Beraber bir şeyler paylaşma oranları oldukça az. Ee, çocukların kendilerini ifade etmeleri, etme fırsatları oldukça az. İşte bu kriz dönemleri dediğimiz işte koronavirüsünün globalde yarattığı bir e, sosyal karantina nedeniyle çocuklarımızla baş başa kalmamızın fırsata çevirebileceğimizi de görebiliriz. Çocuklarla oynanacak oyunlar, çocuklarla dertleşmeler, sohbet etmeler, bu durumun onlara anlatılması aslında bu süreci de bir şekilde fırsata dönüştürebilir. Çocukların bu dönemde en çok yaşadıkları sorunlar niye bu durumu yaşıyoruz ve ne olacak belirsizliğidir. Onlara bunları çok net anlatabiliriz. Bu bir geçiş dönemidir. Şu an bir risk var ve bu riskten dolayı biz bu hayatı şu an için bize verilen, belirtilecek olan bir tarihe kadar bu şekilde yaşayacağız. İşte bu durum bizim aile bilincimizi de arttıracak. Neden? Sürekli çalışan çiftlerin aynı anda yemek yiyememesi, aynı konularda ortak etkinlikler yapamaması ile ilgili eksik kalan kısımlar bu, bu tip dönemlerde güzel bir fırsata dönüştürerek tamamlanabilir. Beraber yemek hazırlamak, beraber temizlik yapmak, beraber oyun oynamak, işte dertleşmek, sohbet etmek, gelecek planları yapmak, çocuğun kendini ifade etmesini sağlamak, çocuğa o alanı tanımak, bunlar çok güzel bir fırsata dönüşebilir. Diğer taraftan televizyonu azaltmak, internette azaltmak ama bunun yanında kitap okuma saati yapmak, e, oyun geliştirmek, bunlar da aile içi dinamikleri arttırır. Ben her zaman şunu söylüyorum. Çiftler kendilerine özel zaman ayırdıklarında ve ilişkilerine özel zaman ayırdıklarında ve anne baba çocuk aileye özel zaman ayırdıklarında, yani bu üç tane özel zaman ilişkide müthiş bir güçlenme sağlar ve herkes kendini değerli ve iyi hisseder. Kendimize ayırdığımız zaman bizi iyi hissettirir. Karı kocalık ilişkimizde ikimizi iyi hissettirir.
Aile ilişkisinde ben, eşim ve çocuğum olarak bir üçgen olarak hepimizi iyi hissettirir. Bu denklemleri bu süreçte daha çok besleyebiliriz, daha çok güçlendirebiliriz. Bu uzun vadede daha sağlıklı bir temelin üzerine kurulan ilişki demek olacaktır. Hoşça kalın.